Peygamber'e soruldu Aleyhisselam terine, Ya yol dediler böyle. Hangi amel insanı daha cennete götürüyor? Hangi amel? İki şey burada böyle. İnsanı en cennete götüren iki amel. Biri tekvallah. Allah korkusu, tekvalık. Mütteku olmak böyle. Tekvalık böyle. Biri tekvalık, işi bilinçli yapma. Özelme yer yapma yaparken böyle. Yani baştan sanma değil böyle. Baştan sanma değil. İçin inceline vakıf olarak Allah korkusuyla amel etmek böyle. İkincisi de hüsnü huruk bize ahlak sahibi olmak. Ahlak sahibi olmak böyle. İnsanın gerçek kimliğidir ahlak. İnsanın gerçek kimliği, insanın tuyu, huyu, tabiatı, yapısı, bunu ahlak deniyor ona böyle insan dış yapısı farklı insan dış yapısı. insanın boyu, kaşı, gözü hatta parmak izleri bile farklı insanların böyle. Huyla da insanın farklı tabiatları. Derler. Güzel ahlak insanı cennete götürüyor. Ama az da olsa böyle. Kötü ahlak ama çok da olsa insanı cehenneme götürüyor. Ahlak çok mi ahlak böyle.